Bostan korkulu. Öteki kolunu da ben kırarım. Sonra seni tarlala bostan korkulu diye dikerler. <laughs> Gerçi senden Yeşilova'ya bostan korkulu bile olmaz be. <laughs> Allah! Yaktım lan seni, yaktım! Şunun kolunu kıracağım.
Sen kimi saldırıyorsun lan? Sen kimi saldırıyorsun? Evet sevgili dinleyenler, çok fena olaylı oluyor. Tüccar Sami ile Hilmi Başkan birbirine girdiler. Tüccar Sami ile Hilmi Başkan çok pis giydiler. Vallahi çok pis daldılar.
Kavga çıktı lan. Yeminle kavga çıktı. Koşun koşun Tüccar Sami'ye yardıma gidiyoruz. Koşun. Koşun lan. Ben size bir çay koyayım o zaman.
Aman Allah, o da ne? Hilmi Başkan alçılı koluyla bir sağ uğraşacaktı. Tüccar Sami boyunluğuna rağmen kafayı ortaya salladı. O da ne? Sami'nin kafası mikrofona çarptı. Evet sevgili dinleyenler, çok acayip şeyler oluyor burada. Etraf hep birbirine girdi. Vallahi bu anı canlı görmeniz lazımdı. Hilmi Başkan, Tüccar Sami, Gülenay Yenge, Antingun didişleyen adamı İsmail, Mangaba Bahri hepsi birbirine girdi. Ben muhabiriniz Semih. Mahşer meydanından büyük tehlikenin altından bildiriyorum. Allah! Bakan bu kavganın sonu nereye gidecek? Bu seçim rekabeti daha çok kavgalara gebe anlaşılan. Zaten sakat olan Hilmi Başkan'la Tüccar Sami, Allah bu gidişle daha çok sakatlanacak gibi. Şimdi naklen yayını buradan bitiriyorum. Vallahi çok fena tehlikenin altındayım. Hepinize iyi günler diliyorum. Kaç Semih!